Güneş sistemi oluşurken kaya ve buz parçaları farklı büyüklükte cisimler yarattı. En büyükleri gezegen oldu. Bazıları ise kuyruklu yıldız, asteroid ve meteorit olarak kaldı. Meteorlar asteroid veya kuyruklu yıldız parçacıklarıdır. Küçük kaya veya metal cisimlerdir. 1 metreye kadar ulaşabilirler. Atmosfere düşen ve akkorlaşanlara meteor, atmosferi atlatıp yeryüzüne ulaşanlara göktaşı denir. Meteorların çoğu atmosferde yanar. Parlaklıkları atmosfere giriş hızlarıyla ilgilidir. Asteroidler, Mars ve Jüpiter arasında Güneş'in etrafında dönen kaya veya metal nesnelerdir. Çoğunun çapı 1 kilometreye ulaşır ama bazıları 100 kilometreyi aşar ve önemli miktarda kütle çekimi kuvveti uygular. Jüpiter'in kütle çekimi, asteroidlerin birleşip gezegen olmasını önler.